Dikkat edin, Kur'an dediğimiz ilk halife Hazreti Ebu Bekir tarafından ne yapılıyor abi? Kitaplaştırılıyor. Aklımıza şu soru gelebilir. Peki neden Efendimiz döneminde kitap haline getirilmemiş? El cevap, Efendimiz döneminde aralıksız bir şekilde inen Kur'an her an yeni bir ayet inebilirdi diye, yani tabiri caizse sonu gelmedi diye kitap haline getirilmemiş. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra vahiy de bu anlamda kesileceğinden dolayı ilk halifemiz Hazreti Ebubekir bunu kitap haline getiriyor. Kitap haline getirme olayına da biz mushaf diyoruz. Hazreti Osman döneminde de bu kitaplar çoğaltılıyor. Çünkü ihtiyaca binaen tabiri caizse o zamanın metoduyla baskı yapılıyor. Fabrika yok, baskı makineleri yok. Ne yapılıyor? Ellen tek tek çoğaltılıyor ve dünyanın dört bir yanına bu anlamda dağıtılıyor.